İlk gelen soru son 2 aydır da çok gündemde olan il müftülüklerimize, ilçe müftülüklerimize, müftülerimize, vaizlerimize de çok sorulan bir soru. Bitcoin caiz midir? Bitcoin ve sanal paralar, dijital paralardan elde edilen gelirlerin zekatı gerekir mi? Diye bir soruyla başlıyoruz Sayın Hocam. Buyurun.
Ben de teşekkür ediyorum. Bizi konuk aldığınız için bu güzel günlerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Her günümüzün Ramazan ayı gibi, Ramazan günleri gibi olmasını diliyorum. Tabii sorunuza geçmeden önce müsaadenizle zekatla ilgili bir iki şey söylemek istiyorum. Zekat harika bir sistem. Yani her sene sermayenin fakirlerle paylaşılması söz konusu. Her sene zenginler sermayesinin 40'ta birini fakirlerle paylaşıyor. Yani dünyada böyle bir sistem yok İslam dışında. Hiçbir ideolojide ve dinde böyle bir sistem yok. Zekat İslam'ın merhamet ve paylaşma emrinin bir göstergesidir. Belki bunun asgarisi 40'ta bir ama başka şekilde de infak etmek bize emrediliyor. Kur'an-ı Kerim'de zekat namazdan sonra emredilen temel ibadetlerden birisi. Ayrıca zekat sistemiyle hem zengin hem de fakir korunmuştur. Çünkü paylaşmanın olmadığı yerde sermaye cadılaşır. Adeta şeytanlaşır. Sonra işte kapitalizm ve sosyalizm doğar. İnsanlar bu iki sistem arasında ezilir. İslam bu infak paylaşma sistemi ile insanları, özellikle fakirleri korumak istiyor. Şimdi sorunuza gelebiliriz. Bitcoin ya da Ethereum ya da değişik isimle olan kripto paralar şu anda modern dünyada, modern dönemlerde bizim gündemimize girdi. Bunlar tabii internet üzerinden blockchain dediğimiz sistem ile oradan bu varlıkları satın alıyorsunuz ya da definecilik dediğimiz çok farklı bir sistem ile bu paraları bulabiliyorsunuz. Tabii bunun için çok miktarda büyük bilgisayarlar gerekiyor. Aşırı bir elektrik israfı, zaman israfı, günlerce, aylarca uğraşmanız gerekiyor. Bundan sonra o sistemden bir coin ya da başka bir şekilde para alabiliyorsunuz ya da Bunu bulan kişilerden siz bunu satın alıyorsunuz. Şu andaki sistemde bunun sahipleri çok yok. Yani kimler tarafından bunlar işte internete konuldu şeklinde böyle bir sahiplenme yok. Bunların hukuki karşılığı da yok. Ayrıca çok spekülatif böyle yükselmeler, düşmeler oluyor. Bir anda 50 bin lira kazanıyorsunuz, 100 bin lira kaybediyorsunuz. İşte bir hafta önce haberlerde izledik. Bir genç intihar etti bu şeyde kaybettiği için. Böyle bir yüksek risk var. Garar dediğimiz yüksek bir risk var. Bu sebeple Din İşleri Yüksek Kurulu şimdilik şu andaki sistem üzerinden caiz olmadığını ifade etti. Belki ileride bir devlet ya da bir işte banka tarafından sahipliği olarak çıkarılır, hukuki karşılığı olursa o zaman farklı bir fetva verilebilir. Ama şu andaki sistem çok riskli, tavsiye etmiyoruz. Ve size bir şifre veriliyor. Bu şifreyi kaybettiğiniz anda bütün parayı kaybediyorsunuz. Bu şifreyi bir yakınınıza vermeden ölürseniz o para tümüyle gidiyor. Yani miras ve benzeri şeyler de söz konusu değil. Ayrıca son günlerde işte çıkan idari şeyle de bu gibi paralarla ödeme yasaklandı. Çünkü çok yüksek risk ifade ediyor. Bundan dolayı tavsiye etmiyoruz ve caiz değildir diyoruz.
Peki Sayın Hocam, şu ana kadar bu işlemleri yapanlar var, para kazandığını söyleyenler var. Ben buraya yatırdığım paranın, ana paranın zekatını vermek zorunda mıyım? Veya kazandığım paraların da zekatını versem olur mu diye soranlar var. Veya nasıl kullanayım, bunları ne yapayım şeklinde sorular geliyor.
Tabii bu sisteme girilmesini ve buralardan bu varlıkların satın alınmasını tavsiye etmiyoruz. Caiz değildir diyoruz. Belki tam bir haramlılık söz konusu olmasa bile şüpheli bir durum var. Ama önceden sisteme girmiş ya da satın almış kişilerin orada mal varlıkları var. Bunlar da İslam'a göre zekatı verilmesi gereken mal varlığı olduğu için şu andaki değerleri üzerinden 40'ta bir olarak zekat verirler. Zekat verirken de
Malumlarınız son... Evet Sayın Hocam, buyurun.
evet hocam, zekat verirken de tabii Bitcoin olarak vermeleri değil de gerçek fiziki para ile fakire zekatlarını vermeleri gerekir.
Şu anda bu sistemin ne kadar sıkıntılı olduğu da malumlarınız son birkaç gündür haberlerde 2 milyar dolarla yurt dışına kaçan birisi bu sanal para borsasını kapatıyor ve arkasından bir başka sanal para borsası da işlemlerini durduruyor. İki sanal para borsası şu an işlem yapamıyor. 400 binden fazla insan mağdur durumda ve hakkında hukuki işlemler de başlatıldı. Çok sıkıntılı sorunlar görünüyor Sayın Hocam.
Evet, sizin de ifade ettiğiniz gibi çok sıkıntılı bir işlemler bloğu söz konusu ve ileride belki büyük felaketler de doğabilir. Haksız kazançlar, işte bu yani insanlar hiç hak etmediği halde saadet zinciri gibi böyle bir haksız kazanç da söz konusu. Bundan dolayı tavsiye etmiyoruz. Din İşleri Kurulu da caiz değildir fetvası verdi.
İkinci bir çiftlik bank vakası sayanlar var Sayın Hocam.
Evet.
Böyle dolandırıcı tipler insanların paralarını alıp kaçıyorlar. Allah muhafaza eylesin, korusun diye dua ediyoruz.
Evet, o dönemde de biz Çiftlik Bank'la ilgili bize sorulmuştu, fetva hazırlamıştık.
Şimdi buyurun Sayın Hocam.
Bazıları bunu çok masum gördü ama gerçekten yani hiçbir artı üretimi olmayan, insanları bilgisayar, internet üzerine hapseden, gerçekliği olmayan sanal işlemler bunlar. Bundan dolayı biz caiz değil dedik. Daha sonra da Din İşleri Kurulu'nun ne kadar haklı olduğu ortaya çıktı ve bu şeyler birilerinin ellerinde patladı. Ben bu kripto paraların da bu şekilde olmasından korkuyorum.